Samsun'da narkotik polisi tarafından düzenlenen operasyonda uyuşturucu ticareti yaptıkları tespit edilen biri kadın altı kişi gözaltına alındı. Canik ilçesinde irtibatlı olduğu şahıslara uyuşturucu madde satışı yaptıkları bilgisi bulunan şahısların İstanbul'dan uyuşturucu madde getireceği bilgisini alan ekipler N K ve M O'yu Derecik Mahallesi Ankara yolu üzerinde A K T, H F Ç ve S M adlı kadın ile birlikte araç içerisinde elli dokuz gram metamfetamin maddesiyle birlikte yakaladı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan beş kişi ile müşterek hareket ettiği tespit edilen F C de Canik ilçesinde yakalanarak gözaltına alındı. Polisteki sorgusu tamamlanan biri kadın altı kişi bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.